Selamlar YouTube guys. Ne habersiniz canlarım? Umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Ben çok da iyi değilim beyler. Ya dün 10'da kalktım, tamam mı? Videoyu atmak için işte hazırlık falan yapıyordum. Baktım videoyu hazırlasam bile saat gece 12'den aşağı yetişmeyecek. Sonra dedim ki ya dedim bunu dedim bu kadar sıkıştırmaya gerek yok. Yani dedim gece 5'te yatarım. İşte ne bileyim sabah 10 gibi 11 gibi 12 gibi kalkarım. İşte öğlene doğru falan artık kalkarım. Videoyu hazırlarım diye düşündüm. Uyku düzenimi düzeltmek için bir hamle yapayım dedim. Nasıl başardım bilmiyorum. Daha çok bozdum. Akşam 9'da uyandım. Herhalde bir 15 saat falan yatmışım beyler. Nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum. Valla yeni uyandım işte. Mikrofonun başına geçtim direkt söz verdiğim gibi. Bugünlük birazcık uykulu olabilirim. Kusura bakmayın o yüzden arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her neyse. Benim Mücahit diye bir arkadaşım vardı, tamam mı? Kendisi gitar bağımlısı. Gitarı çok sever. Kızları tavlamak için genelde çok kullanırdı. Biz bir parka giderdik mesela. O sıralar Piknik diye bir bisküvi vardı beyler. Ondan alırdık. 15 kuruşa küçük kutuda çekirdekler olurdu. Onlardan alırdık. Bir tane de meysu alırdık. Giderdik. Otururduk parkta. Gitar çalardık. Kızlar gelir etrafımıza toplanırdı hemen böyle. Mücahit bana dedi ki kanka dedi bir gitar kursu var. Gidek mi beraber? Ama o sıralar yani görmeniz lazım beyler. Gitar kursları o kadar pahalı ki. Aynı şekilde gitarlar da o kadar pahalı ki alınmıyor da gidilmiyor da yani. Hani bir hobin olmak istese çok büyük bir masraf harcaman gerekiyor. Devlet vatandaşını düşünmüş. <laughs> Dünyada bir ilk. Demiş ki ya birazcık vatandaşlarım kültürlensin diye ücretsiz kurslar açmış ve şöyle de bir güzellik yapmış. Hani gitarınız olmasa bile kursa gidebiliyorsunuz. Çünkü kursta sayılı bir gitar var. İşte atıyorum 10 tane. Tamam mı? Gitarı olmayanlar onu ortaklı bir şekilde kullanıyor. Ders bitene kadar sen kullanıyorsun. Ders bittikten sonra sen çıkıp gidiyorsun. Yerine başkası geliyor, o kullanıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani değişimli kullanıyorsunuz. Bence çok güzel bir etkinlik bu arada. Bana da ısrar etti. Dedi ki kanka dedi hani gel gitar kursuna. Ben dedim gitarım yok kanka, siktir et. Yok dedi, onlar veriyor dedi. Hani kendi gitarını götürmene gerek yok ki oğlum. Onlar dedi veriyor. Hem dedi öğrenmiş olursun. Hem dedi işte eğleniriz orada, arkadaş ediniriz vesaire. Kızlarla konuşuruz. Dedim yok kanka ya bana göre değil. Üstünü bir kez daha çizdim. Bana göre değil dedim. Yürü dedim gidelim. Seni kaydettirelim. Beraber gittik. Zaten bizim gittiğimiz yer böyle bir gençlik merkezi gibi bir yer zaten. Bir sürü kurs var. Sadece gitar kursu yok. Hani gitar kursuna özel bir şey değil bu. Bilmem ne kursu var, şu var, bu var. Dediğim gibi bilgisayar kursu vardı. Ben onu bitirdim. Neyse abi gittik. Aşağıda bir tane abla vardı işte. Böyle girişte bekliyor. Hem güvenlik hem şey gibi düşünebilirsiniz. Danışman gibi düşünebilirsiniz. Abla dedik işte benim arkadaşım gitar kursuna kaydolacak da. Hani dedim nereye müracaat etmemiz gerekiyor? Nereden başvuru yapmamız gerekiyor? Ablacığım dedi şimdi dedi ikinci kata çıkıyorsunuz dedi. Hocaya gidiyorsunuz, şu an dersteler dedi. Gitar hocasına gidiyorsunuz dedi. Size dedi bir tane form verecek dedi. Onu dolduracaksınız. Ayrıca dedi sizden dedi kimlik fotokopisi isteyecek. Yerini de tarif etti. Şuradan çektirebilirsiniz dedi. Dışarıda bir yerde yer var dedi. Oradan dedi çektirebilirsiniz dedi. İstiyorsanız dedi önce gidin formu alın. Sonra dedi gidin kimliğin fotokopisini çektirin gelin dedi. Tamam dedik, teşekkür ettik. Yukarıya çıkıyorduk. Ama dedi şu an dersteler. Hani dersi bölmeyin dedi. Hani tıklat hoca gelir zaten, siz içeri girmeyin falan dedi. Tamam dedik. Şimdi kapılar da şöyle. Orası yeni binaydı. Yeni yapılmıştı.
Değişik bir tasarım yapmışlar. Cam, yuvarlak bir cam var, tamam mı? Aşağıya doğru böyle kavisli iniyor ve sınıfın içerisini yandan bakınca görebiliyorsunuz. Hani güzel bir tasarım yapmışlar kapıya. Tahta kapı normal. Ahşap tahta kapı ama öyle camlarla desen vermişler ve yandan bakınca içi görülüyor. İkinci kata çıktık. Kursun önüne geldik. Tamam mı? Ben şöyle bir sınıfa bakmak için şöyle bir yandan geçtim, içeriye doğru baktım. Abi içeride sadece iki tane erkek var. Tamam mı? Bak iki tane erkek var. Hani herkes kız. Ve bu benim çok ilgimi çekti yani. O sıralar zaten biliyorsunuz hani kan damarda durmuyor yani. Akışkan bir kanınız var. Hani böyle onu görünce şöyle bir kafamı uzatıp bakayım istedim. Hemen kapıyı açtık. Hocayı çağırdık. Ben bu esnada kafamı soktum. Şöyle bir sola doğru çevirdim. İçerideki güzelliği bir gördüm. Bir kurs bu kadar mı güzel olur beyler? Görmeniz lazım hani. Bıcır bıcır bir kurs. Hoca geldi yanımıza. Hoca geldikten sonra işte Mücahit konuya girdi direkt. Hocam dedi dersinizi bölüyoruz, kusura bakmayın. Biz dedi gitar kursuna kayıt olmak için gelmiştik de dedi. Herhalde bize bir form vermeniz gerekiyormuş. Bir de lazım olan bazı şeyler varmış. Onları öğrenmek için gelmiştim dedi. Tabii dedi yardımcı olayım dedi. Kaç kişi kayıt olacaksınız dedi. Mücahit dedi ki 1, ben dedim ki 2. Sonra döndük birbirimize baktık. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Bilal dedi sen gitar kursuna mı kaydolacaksın dedi. Evet kardeşim, gitar kursuna kaydolacağım. Ne olmuş yani? Ben gitarı çok severim. Gitar demek ben demek oğlum. Gitar demek hayat demek, Jester demek kardeşim, anlatabiliyor muyum yani? Bunun neyine şaşırdın dedim yani. Bence dedim gayet güzel olur. Hocamız da dedim efendi çok tatlı bir insan. Onu da beğendim. Gitarın sesleri de hoş geliyor. Ne var yani, öğreneyim, kültürleneyim kardeşim. Allah Allah dedi. Ben dedi bir saattir seni gelmeye ikna etmeye çalışıyorum. Sen dedi şimdi kendi kendine nasıl ikna oldun hiç bilmiyorum dedi. On dedim dışarıda konuşuruz kardeşim. Sen dedim boş ver. Hocam dedim bir şey sorabilir miyim? Acaba dedim ikimiz aynı sınıfa denk gelebiliyor muyuz? Yani bizi şimdi farklı farklı sınıflara vermeyin. O yüzden dedim sorun çıkmasın. Aynı sınıfta olalım. Arkadaşız ya. Tabii dedi mümkün dedi. Ama dedi şöyle bir sıkıntı var. Normalde bize saat seçtirmesi gerekiyor. İşte atıyorum 2'de mi geleceksiniz? 4'te mi geleceksiniz? 6'da mı geleceksiniz? Vesaire. İki kişi olduğumuz için size dedi iki kişi olduğunuz için bunu seçtiremem dedi. Çünkü dedi neresi boşsa oraya alacağım, iki kişisiniz dedi. İyi tamam dedim, olur hocam bana uyar dedim yani. Ben bana uyar dedim ama <laughs> Müco böyle ters ters bana bakıyor. Yani hocam saatleri biz seçsek daha iyi olurdu gibisinden böyle bir konuşma yaptı. Ama dedi şimdi gençler herkes istediği saatte gelirse ben bu kursun dengesini nasıl kuracağım? Hoca da haklı. Tamam hocam dedim hani biz bunu aşağıda konuşuruz kendi aramızda. Sonra dedim size söyleriz. Formları verdi. Kimlik fotokopisi istedi, bizi gönderdi. Biz aşağı indik. Mücahit sinirlendi. Oğlum dedi. Hani sen dedi gitar kursuna gelmiyordun. Niye dedi şimdi kaydolmaya çalışıyorsun? Dedim oğlum sen de gelmemi istiyordun. Şimdi niye gelmemi istemiyorsun? Ne değişti? Oğlum dedi ben senin içini biliyorum dedi. Senin neden bu kursa kaydolduğunu da sebebinin her şeyini biliyorum dedi. Biz şimdi dedi gece kalırsak insanlar dedi kızlarını geç saate göndermiyor. Hepsini erken saate yazdırmak istiyor. Şimdi dedi biz erken saate gidersek gördüğün gibi dedi çiçek gibi bir sınıfa gireceğiz. Ama olur da geç saate gidersek testosterondan kafayı yiyeceğiz amına koyayım. Haberin olsun dedi yani. Bu yüzden zaten ben geriliyorum dedi. Ne yapacağız peki dedi. Ya dedi sen kayıt olmak mı istiyorsun dedi. Evet dedim ha kanka Ya ortam güzel dedim yani. Bence eğlenceli olur. Niye olmasın ki yani? Allah Allah. Ayrıca dedim yani gitar da güzel yani. Hani kötü mü? Ne güzel müzik çalıyorsun. Oh. Gitara da biraz ilgim var şimdi, yalan yok dedim hani böyle. Tamam oğlum dedi. Ben kaydolayım önce dedi. Ben dedi bir kaydolayım. Fedakarlık yapayım diyor bana. Bir de diyor ki fedakarlık yapayım. Erken saate yazdırayım. Sınıftaki kişi sayısına göre bir bakayım. Ondan sonra sen kaydol. Yani ben beraber gidip kaydolmayalım. Ben gideyim kendimi istediğim saatte yazdırayım. Sen de git kendini istediğin saate yazdır. Aynı sınıfa denk gelelim. İyi dedim tamam. Hani böyle yapalım. Ne yapalım? Madem dedim doğrusu bu. Bunun içinden <laughs> dedim bir üçkağıtçılık çıkmasın. Kabul ettim ben bunu. Gittik abi. Buna formu doldurdu. Kimlik fotokopisini çekti. Gitti hocaya dedi ki hocam dedi ben tek kaydolacağım. Bizim arkadaş düşünecekmiş daha. Hani o daha düşünme evresinde gelip gelmemek konusunda. Ben de derken saatte gelmek istiyorum işte. Saat 2'de gelmek istiyorum. Benim dedi kaydımı alır mısınız? Tamam dedi, senin kaydını alıyorum dedi. 2'de bunu kaydaldı. O şu an gittiğimiz derslikteki içerideki olanlarla aynı sınıfa giriyor büyük ihtimalle. Tamam dedi, kaydını aldım dedi. Gitti. Kursun dedi bir de yarın işte yarın gelmen gerekiyor dedi. Yarından sonra dedi tatil günlerin var dedi. Sonraki dedi işte ders programında yazıyor. Verdi bir kağıt. Bu saatlerde geleceksin dedi. Bugün bu saatlerde. Gönderdi bizi. Bizim çocuk ertesi gün gitti tabii. Ben infosunu bekliyorum. Hani ne oldu? Ne bitti? Ne gitti? Lan bir geldi amına koyayım anlatıyor bana kanka diyor. Yemin ederim diyor. Sınıfta 3 herkes diyor. Geri kalan herkes kız. Gitarlar bile kız amına koyayım. Erkek gitar yok içeride. <laughs> Gitarların bile cinsiyeti var. Bazı gitarları kızlar kullanıyormuş. Bazıları erkek gibi gibi. Anladınız siz ne demek istediğimi. Vallahi dedi bizim sınıfa gelirsen dedi köşeyi döndün kanka dedi. Gelmen lazım. İyi tamam dedim. O zaman dedim yarın dedim gelip ben de kaydoluyorum dedim. Şu an dolu ama dedi istersen dedi 1-2 hafta bekle öyle kaydol dedi. Ben dinlemedim onu mal gibi. Ben dedim yok dedim yarın gelip kaydolacağım dedim. Ertesi gün gittim abi. Gittim abi hocayla konuştum. Hocam dedim selamünaleyküm ben dedim kaydolmaya geldim. Ama dedim sizden bir ricam var dedim erken saat istiyorum dedim. Ya dedi evladım dedi hani erken saat olur da dedi yer yok dedi. Ben seni erken saate alamam şu an dedi. Boşluk olan yerlere alabilirim dedi. Bütün sınıflar bu dolu dedi. Bunu daha önce de söylemiştim dedi. Seni dedi en azından dedi saat 4'e alsam olur mu dedi. Yani dedim hiç olmayacağındansa madem hiç olmayacak yani bu iş. 4'ü deneyelim hocam dedim. Tamam dedi. Olur dedi. 4'ü deneyelim dedi. Formumu verdi. Git fotokopiyi çektir gel dedi. Gittim. Formu doldurdum. Fotokopiyi çektirdim geldim. Bana dedi ki yarın dedi saat 4'te buradasın. Günler de aynı değil. Hocam bari günler aynı olsaydı. Ama dedi onu nasıl ayarlayayım ben dedi. Yani benim size anlatmaya çalıştığım şey buydu işte dedi. Günler farklı. Saatler farklı. E ben ne yapacağım tek başıma? Ben zaten gitar bilmiyorum. Yani hiç mi dedim yolu yok? Vallahi dedi yolu yok. Hani istiyorsan dedi onu senin sınıfına alabilirim. Öyle bir şey yapabilirim. Sen bilirsin dedi. Siksen gelmez. Müco'yu tanıyorum. O kadar kızı bulmuş gelir mi? Öldürsen gelmez yani. İyi tamam hocam böyle olsun dedim yani. Ama dedim onların sınıfında yer boşalırsa beni alacaksınız o zaman dedim. Kabul etti. Ben yine bir umut, bir hayallerle eve gidiyorum diyorum ya sıkıntı yok. Bizim sınıfta da illa kız vardır ama problem değil. Amına koyayım bir geldim bir tane kız var beyler. Onun da adı unisex Deniz amına koyayım. Yani ona da erkek diyorlar amına koyayım yani.
Öyle bir sınıfa denk geldik lan dedim, ne bahtım varmış. Oğlum dedim gitar kursunun bir anlamı kalmadı. Benim için gitar kursunun anlam ve önemi o gün bitti beyler. Sonra gittim bizim çocukla konuştum. Dedim kanka dedim bizim sınıfta bir tane kız var. Onunla dedim adı unisex, yani ona da erkek gibi <laughs> davranıyorlar kanka. Herkes kankası olmuş kızın. Haberin olsun dedim. Benden dedim paydos, ben dedim kursa mursa gelmiyorum kanka, haberin olsun. Oğlum dedi niye öyle bir şey yaptın dedi. Keşke bizim sınıfa gelseydin, bir görmen lazım, bir eğleniyoruz, bir gülüyoruz vesaire. Yok dedim kanka, yani yapacak bir şey yok dedim. Yani elimden geleni yaptım kanka. Ben savaşımı verdim. Kaydolamadım dedim. Hocaya da gideceğim söyleyeceğim dedim. Kaydımı sildireceğim. Tamam kanka sen bilirsin dedi. Sustu, işine baktı abi. Yok diyemedi bu da. Yani yapma falan demedi. Gittim hocaya kendimi acındırdım dedim. Hocam dedim ben dedim kaydımı sildirmek istiyorum. Niye dedi? Hocam dedim saat çok geç. Hani ailem dedim izin vermiyor. Kızıyor. Eve geç geldiğim için sürekli. Ayrıca dedim ben dedim bilmiyorum gitar çalmasını. Ben dedim arkadaşımdan öğrenecektim. O bana yardımcı olacaktı. O dedim çok iyi biliyor çalmasını. Zaten anlamışsınızdır. Ben dedim sırf onunla birlikte geliyorum diye hani gelecektim dedim. Biz de zaten aynı sınıfa denk gelemedik. O başka yerde, ben başka yerde. Ben zaten gitar çalmasını bilmem. Üstüne geç gidiyorum, ailem kızıyor. Ne yapalım dedim. Biz de gitar çalmayı verelim yani hocam. Biz de öğrenmeyelim dedim. Ne yapalım dedim. Tamam dedi, peki dedi. Sen dedi arkadaşının sınıfına alacağım dedi. Sana dedi bir kıyak yapacağım dedi. Madem dedi böyle. Böyle bir güzellik yapacağım dedi. Abi benim bir hoşuma gitti dedim. Vallahi mı? Evet dedi, yapacağım dedi. Ama dedi hani çok dedi çaktırmayın, hani kimseye söylemeyin bari dedi. Mücahit'in yanına gittim direkt. Dedim Müco kardeşim, canım kardeşim, hayallerim gerçek oldu. Vallahi dedim yaptım. Hocayla dedim gittim konuştum. Sizin sınıfa geliyorum kanka dedim. Ama ders ta haftaya kanka. Anasını sattığımın şansı. Kanka dedim haftaya beraber gidiyoruz, eğleniyoruz. Dedim sınıftakilerle de beni tanıştırırsın. Hani dedim var mı böyle bana ayarlayabileceğim biri? Anlat. Kanka dedi görmen lazım dedi. Sadece dedi gelip tanışman lazım. Herkesten bahsediyor işte. Farklı farklı kızlardan bahsediyor. Bir tanesinin diyor kız arkadaşı var diyor. Hani aynı kişi, iki kişi sınıftalar. Aynı bizim gibiler, iki kişiler. Bir tanesinin diyor sevgilisi var diyor. Bir tanesi sınıftaki diğer çocukla ilgileniyor. Herkes hakkında info veriyor, tamam mı? Sadece bir tane kız hakkında info vermedi. Çünkü o kız hiç konuşmuyormuş. Ve böyle sus pus beyler. Hiç konuşmuyor. İletişim sıfır. Dümdüz geliyor, dümdüz gidiyor abi. Her yerde böyle. Arada ara veriyorlar. Kantin var. Yani bir saat dersten sonra bir 20 dakika falan ara veriyorlar. Tamam mı? O arada kız kantine çıkıyor abi. Oturuyor tek başına. Dümdüz. Hiçbir şey yok. Selam, sabah. Hiç. Sıfır. Sanarsın dilsiz. Öyle biri. Tabi bunun bana infosu verilmedi. Ben bunu kendim keşfettim. Sınıfa geldim. İşte dediğim gibi cıvık insan var. Yani kız olarak söylüyorum. Cıvık kızlar da var böyle. Efendi olanları da var. Hani böyle takılmalık da var. Manita olacak da var. Vesaire vesaire bir sürü var böyle. Tabi o zamanlarda benim kafamda tek muhabbet şu. Hani sevgilim olsun. Takılalım. Yani o zamanlar ergenlik ya. İstiyorsun yani. Yani kız arkadaşım olsun. Takılalım. Sürekli böyle bir algı var işte. Kim ne konuşurum, kimle görüşürüm falan. Kız dikkatimi çekti abi. Mumya gibi. Hiç konuşmuyor. Beraber biz takılıyoruz işte bizim Müco'yla yukarı çıkıyoruz, kantine çıkıyoruz, iniyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Diğer kızlarla tanıştık, sohbet ettik, muhabbet ettik. Mücahit kendine bir tane ayarladı bile. Pezevenk hemen ayarladı bu arada. Kız sürekli gelip öğretti, soruyordu işte bana da öğretir misin vesaire. Mücahit biliyor ya. O konuda benden daha şanslıydı tabii. Abi benim gözümü kestirdim böyle, kız sus pus, tamam mı? Adını öğrendik sonunda. Eda'ymış adı ama kimseyle konuşmuyor. Kızlarla bile. Yemin ederim kantine çıktı. Bak izledim. Oturdu abi. Önüne bakıyor sadece. Sağa sola bile bakmıyor. Bekliyor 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 bekliyor. Sonra zil çalıyor, aşağı iniyor. Sınıfa giriyor böyle. Dedim acaba bir sorunu mu var hani? Canımı sıkkın. Hayattan mı keyif almıyor? Ne oluyor amına koyayım dedim hani. Benim dedim acaba dedim hani gidip selam versem falan bir konuşmaya çalışsam ayıp olur mu? Cesaretimi toplayamadım bir türlü. Hani konuşamadım. Gidip de bir selam veremedim. Hiç böyle konuşma fırsatım olmadı ama dedim ki sonra Mücahit'le konuştum. Mücahit'e anlattım. Kanka dedim sınıfta dedim Eda diye bir kız var gördün değil mi dedim. Biliyorum dedi, gördüm dedi. Çok değişik bir kız dedi. Hani hiç konuşmuyor dedi. Evet dedim. Hiç dedim. Sence de dedim biraz garip değil mi? Valla bilmiyorum dedi. Herhalde dedi. Utangaç biridir dedi belki. Yani insanlarla konuşmayı çok sevmiyordu. Hocayla da iletişim kurmuyor kanka. Ona ne diyeceksin peki dedim. Yani en azından sınıftakiler bazen hocaya bir şeyler soruyor. Hocam bu nasıl böyle? Şu nasıl şöyle? Şunu bir dinleyin. Şunu bir çalın vesaire vesaire. Sürekli bir iletişim oluyor ki onda, kızda o da yok. Arada gitar tellerine dokunuyor bu kadar yani. Başka bir şey yok. E git konuş oğlum dedi yani ne olacak ki dedi yani. En azından bir git nasılsın iyi misin de yani. Hani bir sor. Halini hatırını sor. Kanka dedim tamam hani ama dedim cesaret bulamıyorum yani utanıyorum. Oğlum ne olacak dedi. Gidince soracağım dedi. Sıkıntı yok dedi. Hani terslerse zaten konuşmaz. Terslemezse de konuşursun. Olur biter. İyi tamam dedim. Teneffüsü bekleyeceğim o zaman dedim. Bu yine çıktı abi. Oturdu masaya. Tek başına oturuyor. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Gittim abi kantinden bisküvi aldım. Tamam mı? İki tane de çay aldım. Gittim götürdüm. Çayı kızın önüne koydum. Paketi de açtım. Selam dedim. Selam verdim. Aleyküm selam dedi. O da aleyküm selam dedi. Hiçbir şey demiyor başka. Ya dedim kursa geldim günden beri dedim hiç konuşmuyorsun da dedim. Bir sorun mu var dedim. Yani bir şey mi canın sıkkın dedim. Herkesle tanıştım dedim. Herkesle konuştum. Ama dedim sen hiç konuşmuyorsun. Bilmiyorum dedi. Öyle alışım dedi. Konuşma gereği duymuyorum dedi yani. Gerek var mı ki buna dedi. Yani dedim tabii ki gerek yok da dedim. Hani bir şeye canın sıkkınsa ne bileyim bir yardıma ihtiyacın vardır belki. Belki bir konuşmaya ihtiyacın vardır. Öyle dedim bir tanışmak için dedim. Yani bir en azından birbirimizi tanıyalım diye. Selam vermek istedim dedim. Eğer rahatsız olduysan gidebilirim. Seni rahatsız ettim onu da bilmiyorum. Yok dedi, önemli değil dedim. İkram ettim işte bisküvi dedim işte senin için aldım. Çayla birlikte yersin diye. Yok dedi, teşekkür ederim dedi. Çay içerim ama bisküvi yemek istemiyorum dedi. Tamam dedim. Oturdum. Bir şeyler soruyorum cevap veriyor sadece. Yani işte kaç yaşındasın işte nerede oturuyorsun şöyle böyle. Sürekli sadece soruyorum cevap veriyor ama röportaj yapıyor sanki kanka yani. O da bir insana sorarsın. O da sana bir şey sorar. Sen de ona sorarsın. Konuşmak budur amına koyayım. Biz röportaj yapıyoruz şu an.
Ben ona soruyorum, o cevaplıyor falan. En son baktım bu hiç oralı değil. Yani hiç cevap vermiyor beyler. Yani hani cevap derken şöyle cevap veriyor da bana bir şey sormuyor. Tamam o zaman dedim, hani memnun oldum. Ben dedim kalkayım o zaman dedim. Herhalde yani yalnız bırakmamı istiyorsun. Yok dedi, oturabilirsin dedi. Sıkıntı yok dedi. Ya dedim <laughs> yanlış anlamanı istemem, hani biraz dedim sohbet etmeye çalışıyorum dedim. Hiç oralı olmuyorsun yani. Hani bir şey soruyorum dedim mesela. Ama dedim sadece ben soruyorum. Sen bana hiçbir şey sormadın. Sadece cevap veriyorsun. Ha, ben de kendimi kötü hissediyorum. Sadece ben konuşmak istiyormuşum. Sen konuşmak istemiyor musun? Sanki ben zorla konuşuyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden dedim hani böyle hissettiğim için dedim hani kalkmak istedim. Önemli değil dedi. Haklısın dedi. O sormaya başladı bu sefer beyler. Ne yaparsın? Nelerle hoşlanırsın? Ben satrançtan falan bahsettim. Dedim işte ben dedim normalde satranç kursuna gidiyordum. Bizim okulda vardı. Burada yokmuş. İşte bilgisayarla ilgilenmeyi severim vesaire. Kendimden bahsediyorum. Bana dedi ki ben de satrançı çok severim. Ciddi misin dedim. Yani harbiden satrançı çok mu seviyorsun? Vallahi dedi. Oynarım dedi yani. Bayağı sevdiğim bir oyundur dedi. İyi dedim. Benim dedim o zamanlar beyler kırtasiyelerde şeyler satıyor. Böyle cüzdan gibi ikiye katlanabiliyor. Mıknatıslı taşlarınız var. Satranç taşları. Böyle küçük cebinizde çantanızda kolaylıkla taşıyabileceğiniz satranç tahtaları var. Ben de ondan var dedim. Bir dahaki gelişimde dedim bundan getireyim oynayalım o zaman dedim. Tamam olur dedi. Bayağı da sevindi bu arada. Sonra sınıfa indik. Dersimizi işledik. Çıktık gittik abi. Tamam mı? Ertesi derse ben bir daha işte kursa geldiğim gün getirdim abi. Kıza gösterdim direkt. Elime aldım böyle kıza gösterdim. Güldü böyle. Sonra teneffüs oldu. Yukarıya çıktık abi. Oynadık falan. Bayağı bir eğlenceli geçti. Yani bayağı bir eğlendik. Bu arada iyi oynuyordu. Harbiden iyi oynuyordu. Ben birazcık bilerek kaybetmiş olabilirim ama cidden hakkını yiyemem. Benim birçok arkadaşımdan iyi oynuyordu yani. Sonra kıza bir renk geldi abi. Şaka yapmıyorum. Gerçekten bir hareketlendi. Bir insanlarla iletişim kurmaya başladı. Bizim Müco'yla tanıştırdım. Mücahit'le de tanıştı, konuştu, sohbet etti. Kız bir açıldı, anladın mı hani? Hani böyle bir insanlığa döndü. Bir umudu oldu insanlığa dair sanki. Abi sonra aradan böyle bir hafta falan geçiyor. Biz tabii birazcık daha ilerletiyoruz sohbet etme, muhabbet etmeye. Arkadaşız sadece yani öyle takılıyoruz, tamam mı? Sürekli gülüyoruz, eğleniyoruz, şakalar yapıyoruz, satranç oynuyoruz. Bizim Mücahit'i yeniyor, ben kahkaha atıyorum falan böyle. Bayağı iyi gidiyor her şey. Diğer kızlarla da konuşmaya başladı. Kıza bir aktiflik geldi vesaire abi. Bir gün dersteyiz yine ama işte ders bitmek üzere tabii böyle. Kapı çaldı. Bunun bir tane abisi varmış Eda'nın. Kapıyı çaldı, içeriye girdi. Hocam dedi dersinizi bölüyorum dedi. Eda'yı almaya gelmiştim de dedi. Hani müsait mi acaba? Hani dedi ders tam bitmemişti ama tabii dedi alabilirsin buyur dedi, çıkabilirsiniz dedi. Ama kızın o an hayat enerjisi bitti. Yüzünden anlaşılıyor yani. Bitti amına koyayım. Direkt böyle bir yaşam sevinci gitti. Suratsız bir şekilde aldı bütün eşyalarını, çıktı. Abisiyle beraber gitti. Tamam mı? Biz tabii abisinin olduğunu falan biliyorduk da Böyle sıkıntılı bir tip olduğunu bilmiyorduk. Yani ya şöyle söyleyeyim. Abisine doğru bakınca 3 defa bıçaklanıyorsun. Öyle bir abisi var yani. Her yerde bir çizik, dövmeler, mövmeler. Yani psikopatın serserinin teki belli ki. Bir dahaki ders oldu. Kız gelmedi abi. Bayağı gelmedi yani. Dedik yani herhalde bugün gelememiştir, geç kalmıştır vesaire vesaire bir şeyler. Sonra bir dahaki derse bekledim. Aradan 2 gün daha geçti. Bir dahaki dersimiz geldi. Bir dahaki derse girdik. Tabi bu süreç daha uzun sürüyor. Ben size birkaç gün sonra diyorum ama kurs haftada 3 gün beyler. 3 derse de gelmedi abi. Yani bir hafta boyunca gelmemiş oldu. Ve ben telaşlanmaya başladım. Merak ettim. Dedim Allah Allah ya ne oldu ki yani? Başına ne geldi ki? Her gün de satrançı getiriyorum, tamam mı? Benim de moralim bozuldu. Sınıfta gelip boş boş kendi kendime satranç oynuyorum yani. Millet gitar çalıyor, ben satranç <laughs> oynuyorum beyler. O da gariptir. Sonra Mücahit'e anlattım. Oğlum dedim bu kız niye gelmiyor yani? Ne oldu acaba yani? Bir sorun mu çıktı? Bir sıkıntı mı çıktı? Ben dedim merak ettim. Ya dedi bir şey olmaz gelir hani belki dedi bu aralar işi vardır. İyi dedim tamam bir dahaki dersi bekleyelim. Hani bir dahaki derste gelmezse dedim hocaya soracağım artık. Bir dahaki ders oldu, kız gene gelmedi abi. Tutamadım ben de kendimi, gittim hocaya sordum. Hocam dedim bizim dedim Eda arkadaşımız vardı dedim. Artık gelmiyor dedim. Ne oldu dedim. Eda dedi kaydını aldırdı. Niye? Ne oldu ki? Çalıyordu işte ne güzel. Oynuyordu da. Yani satranç da oynuyordu. Ne oldu dedim, sorun neymiş? Hani niye? Valla bilmiyorum dedi. Abisi geldi dedi. Hani biz aldırmak istiyoruz dedi. Eda da tamam dedi. Aldırdılar dedi. Bir fikrim yok dedi. Yani neden gelmediğini bilmiyorum dedi. Peki dedim hocam yanlış anlamazsanız bu Eda arkadaşımız nerede oturuyor biliyor musunuz? Hani gidip görüşebilir miyiz? Ben de dedim bir şey kaldı da. Biz dedim satranç oynuyorduk. Elimdeki o satranç var ya cüzdan gibi olan. Bu dedim Eda'ya ait. Yani bunu ona verebilir miyim? Bende kaldı da dedim. Vallahi dedi ben dedi sen de dedi adresini paylaşamam tabii ki dedi. Ama dedi hani telefon numarası var dedi. İstersen dedi vereyim görüş dedi. Onlar adresini verirse gidersin dedi. Kızın telefon numarası değil, annesinin bu ara. Annesinin telefonunu aldım. Aradım. Dedim selam verdim işte merhaba iyi günler işte ben dedim kurstan işte kızınızın arkadaşıyım dedim. Biz dedim satranç oynuyorduk da dedim. Onun dedim bir tane satranç tahtası vardı küçük. Birkaç gündür kursa gelmiyor. O da bende kaldı. Nasıl verebilirim acaba? Hani onu geri vermek istiyorum dedim. Tabii dedi evin adresini verdi. İstersen eve getirebilirsin dedi. Tamam dedim, teşekkür ettim. Getiriyorum o zaman dedim. Ama evin adresini verdi, gidiyorum ben. Gittim. Evde tabii abisi yok. Babası falan da yok. Sadece kız ve annesi var. Gittim. İçerideydi. Yukarıdaydı hatta. Yukarıdan bize bakıyordu. Annesi aşağı indi. Şeyi verdim. Satrançı verdim. Tamam mı? Ama kız biliyor onun olmadığını. O aslında benim. Onun dedim ama görmek için. Şöyle işte camdan bana baktı. Güldü falan böyle. Bir şey soracağım dedim abla dedim. Biz dedim aynı kurstayız da dedim. Niye dedim gelmeyi bıraktı? Hani niye dedim artık gelmiyor? Ya dedi onun dedi işte birazcık sorunları vardı dedi. Abisiyle dedi hep kavga ediyorlar bu konularda dedi. Bu yüzden dedi biz dedi kursa gönderemiyoruz onu artık dedi. Hani abisi dedi gitmesini istemiyor. Hani niye ki dedim aslında dedim öğrenmesine de çok az kalmıştı. Keşke dedim gelseydi güzel olurdu falan. Ya biliyorum da dedi sürekli dedi evde tartışma çıkıyor bunun için kavga çıkıyor dedi. O yüzden dedi biz de göndermekten vazgeçtik dedi. Tamam dedim, teşekkür ettim. Daha kızla konuşamadan gitmek zorunda kaldım. Camdan bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Gidiyorum abi böyle bakarak, tamam mı? Gittim gittim gittim. O da camdan içeri girdi zaten en sonunda. Şimdi kızla görüşemedik hiç. Annesiyle konuşabildim sadece. Sadece baktı güldü bana camdan. Ama ben konuşmak istiyorum. Ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Bir plan yaptım. Dedim ki bu dedim okula gidiyor. Tamam. Ben de gidiyorum abi. Acaba dedim yeteri kadar erken gelirsem kapıda yakalar mıyım? Yani kapıda okula giderken onu yakalar mıyım diye düşündüm. Böyle bir plan yaptım. Okula gideceğini de baz alırsak bu plan çalışacak. Gittim abi sabahın 5'inde. Bakın hava o kadar karanlık ki daha gece sanki, anladın mı? O saatte kalktım abi. Kızın evine gittim ve beklemeye başladım. Saat 6-6.30 gibi evden çıkar diye düşünüyorum. O sıralar biz öyle gidiyorduk çünkü okula. Bayağı erken gidiyorduk. Bekledim. Harbiden de çıktı. Tabi bayağı bir bekledim yani. Bir saat falan bekledim, öyle söyleyeyim size. Bu çıktı. Tabi ben hemen ses etmedim. Evin önünde olduğu için biraz uzaklaşmasını bekledim. Takip ettim. Uzaklaştı, seslendim. Eda dedim. Durdu. Beni de tanıdı. Güldü böyle. Sen dedi burada ne işin var dedi falan. Ya dedim birkaç gündür kursa gelmiyorsun dedim. Evinizi de öğrendim dedim. Okula giderken şöyle bir uğrayayım dedim yani. Hani denk geliriz diye. Yalan söylüyorum aslında. O saatlerce orada bekledim yani. Şöyle bir uğrayayım dedim. Tesadüfen de dedim seni yakaladım işte. Ya dedim kursa niye gelmiyorsun? Hani bir sorun mu var? Ne güzel dedim. Öğreniyordun tam da. Hani satranç da oynuyorduk. Artık dedim niye gelmiyorsun? Benim dedi abim dedi birazcık gitmemi istemiyor da dedi. Evde huzursuzluk çıkıyor sürekli dedi. O yüzden dedi mecburen gelemiyorum artık dedi. Gelmek çok isterdim dedi ama durumlar bu şekilde. Peki dedim abine durumu insan gibi anlatsak hani ben konuşsam olmaz mı dedim. Abim dedi böyle çok iletişim kurup da konuşabileceğim birisi değil dedi. Ya o yüzden dedi boş ver. Zaten dedi hani kimseyle konuşmamı da çok istemiyor dedi. Bu muhakkak dedi hani seni de görürse sana da bayağı bir kızar dedi. O yüzden dedi hani görüşmeyelim dedi, boş ver dedi. Ama dedim hani ne güzel dedim satranç sen de seviyorsun ben de seviyorum işte oynuyoruz. Hani biz kötü bir niyetimiz yok ki sadece arkadaş gibiyiz yani konuşuyoruz. Bundan dedim niye rahatsız olsun ki? Tanımıyorsun sen boş ver dedi. Hani yapacak bir şey yok dedi. Hani büyük kavgalar çıkıyor dedi. Çok büyük kavgalar çıkıyor dedi. Ara sıra dövüyormuş abi. O yüzden dedi ben dedi kendim de görüşmek istemiyorum dedi. Yani kusura bakma dedi. Yanımdan çekti gitti abi. Bu biraz zoruma gitti benim. Bayağı bir zoruma gitti. Mücahit'in yanına gittim. O gün normalde okula gidecektim. Hani derse girecektim. O gün canım sıkkındı. Mücahit'i buldum. Mücahit'e dedim ki kanka dedim benim çok moralim bozuk. Gel dedim bugün okuldan kaçalım biraz dedim dertleşelim. O gün okuldan kaçtık. Parka gittik önce oturduk. Durumu anlattım. Her şeyi anlattım. O da üzüldü. Ben de üzüldüm. Kız tatlı bir kızdı. İçine kapanıktı. Kimseyle konuşmuyordu zaten. İletişim kurmuyordu. Sıkıntılı bir abisi var. Böyle işte dövüyormuş falan vesaire. Zaten sorunlu bir tip. Tabii ki de kızla öyle sevgili falan değildik. Arkadaş gibiydik ama yine de haline çok üzüldük. Allah kimseye böyle bir abi vermesin yani öyle söyleyeyim. Ve bir daha hiç görüşemedik mecburen. Yani kız da görüşmek istemedi tabii. Hani ailesinden ötürü. Konuşamadık da. Kursa da gelmedi. Ben o günden sonra hatta kurstan da çıktım. Hani canım bu duruma çok sıkıldı benim. Çok moralim bozuldu. Psikolojimi bozdu yani bu biraz da aslında benim, anladınız mı? O gün de birazcık böyle bazı insanlara karşı tepkimi göstermeye başladım o günden sonra.
İnsanların özgürlüklerini kısıtlıyorlar çünkü. Yani tamam tabii ki de kardeşini falan denetlersin de yani dövmek, mövmek, kısıtlamak bunlar çok iyi şeyler değil abi. Valla insanlık değil yani. Harbiden insanlığa yakışmıyor. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Gene izlediniz, izlediniz ve like atmadınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.